Hocam malumunuzdur ki resmi kurumların yapmış olduğu araştırmaların sonucunda bazı kurumların ürünlerinde domuz eti ürünleri kullanıldığı tespit edildi. Ee, şimdi kardeşlerimizin sormuş olduğu soru esasında şu şekilde. Bu firmalardan daha önce et alanlar veyahut da diğer ürünlerinden alanlar ellerindeki stoğu ne yapmalıdırlar? Bu konuyla ilgili ne söylersiniz?
Allahü Teala Hazretleri bu dersimizi ifade ve istifade noktasında cümlemize muvaffakiyetler ihsan eylesin ve hayırlara vesile eylesin.
Amin.
Ee, son e, dönemde özellikle gündemde olan ve e, Türkiye'ye mal olmuş olan ve milli bir firma olarak e, piyasada da bilinen bir kurum için bu bahsettiğiniz olay söz konusu oldu. Ve e, danışma hattına da bu konuda birçok sualin geldiğini arkadaşlarımız bize söyledi. Bu vesileyle de bunu duyurmakta fayda vardır. Tabii e, burada birçok şey söyleniyor. Yani nasıl birçok şey söyleniyor? Öncelikli olarak bu gerçekten bu kurum bunu yapmış mı? E, veyahut da bu kuruma e, dair bir komple uygulanmış mı? Çünkü e, farklı şaibelerden de bahsediliyor. Niçin farklı şaibeler? E, bu firmanın e, birkaç şubesinde bu ürün çıkıyor ama diğer şubelerinden alınan ürünlerde ise negatif olarak böyle bir problemin çıktığından bahsedilmiyor. Oysa firma yetkilileri biz tek bir yerde üretim yapıyoruz diyor. Tek bir yerden bizim şubelere bir dağıtım oluyor. Bu da bu konuda bir şaibenin olduğunu gösteriyor. Ama öyle veya böyle o ki bu konuda bir şaibe varsa e, bizlere yakışan şüpheli olanlardan kaçmak e, konumunda olarak elimizdekileri hemen çöpe atmak, onları e, heder etmek değil. E, imkanı olan kardeşlerimiz de eğer tabii bunun maliyeti de kurtarıyorsa e, bu konuda bir analiz ettirebilmek. Yani ciddi anlamda elinizde bir miktar bir birikim varsa, çünkü öğrendiğimiz kadarıyla bu analizle alakalı işte bin veya iki bin lira gibi bir masraftan bahsediliyor ve analiz sonucunda da böyle bir ürünün içinde var mı yok mudur çıkabiliyor. Böyle bir durumda imkan varsa ve elindeki o stok da buna değerse bunu yapsınlar. Ama yok, yani elimde çok fazla bir ürün yok, bunu yapacak bir masrafa da gerek yok diyorsa yine de heba etmesinler, beklesinler. E, Tam manasıyla iş zuhur edene kadar, tam manasıyla iş ortaya çıkana kadar onu diğer kendi ürünlerine karıştırmadan bir kenarda bekletmelerini tavsiye ederim. Bir de burada şu var, e, hani denildiği gibi her bir şube için değil, iki şubeden bahsediliyor. Orayla alakalı özellikle oradan alışveriş yapmış olanlar için bu söylediklerimizin geçerliliğini ifade edelim.
Ama tabii burada başka bir şey de sorgulamamız gerekir. Nedir? E, bildiğimiz kadarıyla bu firmanın e, helal sertifikası var mı? Ki var olduğu söylendi. Bu kurumlar acaba e, bunu denetleme yapmışlar mı? Nasıl yapıyorlar? E, ve ansızın denetlemeler yapılabiliyor mu? Çünkü Türkiye'de bizim e, güvendiğimiz, bildiğimiz e, GİMDES vardır. E, GİMDES hakikaten e, firmaya sertifika verdiği zaman e, habersiz olarak ansızın denetleme yapabiliyor. Ki denetleme sonucunda e, menfi bir takım olaylar çıktığında da bazı yaptırımlar söz konusudur. O yüzden e, böyle bir kurumla anlaşmış mı ki GİMDES'ten bir sertifika olduğunu bilmiyordum. E, farklı kurumlardan var olduğu söylenmiştir. O yüzden bunun da bir sorgulanmasının gerekliliği bu vesileyle. E, bu firma sahibine de yetkililere de buradan e, bir nevi e, yani seslenmiş olalım. E, herkesin bildiği, herkesin güvendiği, en azından böyle bir şaibe de varsa bu şaibenin bertaraf edilebilmesi adına e, GİMDES'le irtibata geçerek en azından bu saatten sonra, bu, e, bu andan sonra ürünlerinin e, bir denetim altında olduğu, GİMDES tarafından denetim altında olduğunu da kamuoyuyla paylaşırsa e, bu da hem milli bir markamızın yok olmasına engel olmak açısından güzel bir hizmet olacağı kanaatindeyiz ki Rabbim muvaffakiyetler ihsan eylesin.
Vermiş olduğunuz cevaplardan dolayı teşekkür ederiz. Allah razı olsun hocam. Sizler de cevaplanmasını istemiş olduğunuz sualleri yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.